Şikayetiniz nedir?
Ya doktor bey, kuzenimin koluna çay döküldü de bir bakar mısınız?
Açın, açın bakayım. Hmm. Su toplamış. Çok acıyor mu?
Evet, başım da dönüyor.
Hemen bir tansiyonunuza bakalım. Evet, tansiyonunuz biraz düşük.
Kaç olmuş?
Büyük sekiz, küçük beş. Ama endişe edecek bir şey yok. Bir de nabzınıza bakayım. Evet. Nabzınız da biraz hızlı atıyor. Ama endişelenecek bir şey yok. Bunlar heyecandandır.
Peki ne yapacağız doktor bey?
Endişelenmeye gerek yok. Birinci derece yanık.
Ne olacak şimdi?
Önemli bir şey yok. En ağır e, yanık türü üçüncü derece yanıktır. Bu birinci derece yanık. Yanığı e, soğuk suyla yıkadınız mı?
Evet, restoranda yapmıştık.
Ee, restoran sahibi kolumu sarmak istedi ama biz izin vermedik.
İyi yapmışsınız. E, kapatmaya gerek yok. Ben size bir antibiyotik bir merhem, bir de ağrı kesici yazıyorum. Bunları tok karnına ve gece yatmadan önce alın.
Tekrar ne zaman geleceğim?
Bir problem olmazsa gelmenize gerek yok. Merhemi düzenli kullanın yeter.
Ee, ne kadar süre kullanacağım?
Bir hafta. Bir hafta yeter.
Günde kaç defa?
Sabah akşam yatmadan önce kullanırsan daha çabuk iyileşir.
Tamam.
Peki, çok teşekkür ederiz doktor bey, sağ olun.
Rica ederim. Geçmiş olsun gençler.
Teşekkür ederiz.
Çok acıyor mu ya?
Daha iyi.
Ya biraz fazla kabardı. Neyse kremleri süreceksin, iyi olacak. Peki sana şimdi kim bakacak?
Bilmiyorum.
E, o da arkadaşın yardım etmez mi?
Onun da sınavları var.
Ne yapsak?
Ahmet, merhaba.
Ha Gözde, senin burada ne işin var?
Kardeşim trafik kazası geçirdi de onu ziyarete geldim. Önceden kötüydü ama şimdi daha iyi. Doktorlar yarın taburcu edecekler. Sen ne yapıyorsun?
E, ne yapayım? Benim de kuzenim Erasmus öğrencisi. Koluna çay döküldü, ben de buraya getirdim.
Önemli bir şey var mı?
Yok yok, çok şükür.
Nerede kalıyorsun?
Yurtta kalıyorum.
Yurtta mı? Hmm, benim daha iyi bir fikrim var.